Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Punch Simulator'ın ikinci videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirim açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi hemen videoya geçelim. İlk olarak görmüş olduğunuz gibi 157 milyar kupa var elimde, bayağı fazla. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi yeni petlerim 5K 6K gücünde, eskiden en güçlü petlerim şuydu bu aralar. Şimdi görüyorsunuz. Onun dışında eşyalarda da bayağı eşyalar gelişirim. Bakın şunları, bunları, bunları. Bayağı şey geliştirim, haberiniz olsun. Onun dışında en son mağaradaydım. Şimdi çöle geçtim. Görmüş olduğunuz böyle böyle. Hemen bir zindanlara girelim mi? Veya şu anlık girmeyelim. Görmüş olduğunuz gibi ben bu bölgedeyim şu an. Bir sonraki bölgeyi de açmıştım. O bölgede direkt kuyusu vardı. Yanlışlıkla diye de yani videoda değilken o bölgede direkt kuyusuna 50 elmas harcadım. Boşuna gitti. Ne çıkmıştı hatırlamıyorum. Neyse. Dükkana ne gelmiş? 50 trilyon bedava bize şey verdi, görmüş olduğunuz gibi. Bayağı iyi. Şimdi ben bunda yumurta açarım. Burada VIP sandığı var. Böyle görmüş olduğunuz gibi kuyu var bir tane böyle, ben 50'liği basmıştım. Ne çıktığını tam hatırlamıyorum. Neyse. Hop bakalım ne geliyor. Kaç elmas geldi? 20 galiba. Bu elmasları keşke alabilseydik, böyle yere duruyor süs diye. Onun için görmüş olduğunuz gibi. Bende ne var başka? Bir sonraki yere 370 milyar, bayağı fazla. Buradaki en güçlü boss'a 8'de, bir sonraki bölgede 2.5 ya, bayağı fazla istiyor. Aa, devamını isterseniz gir. Hemen buradaki yumurtadan bir tane açalım. Bir ne geliyor bakalım. Ne çıktı? En kötüsü çıktı. Şaşırdık mı? Yok. En kötüsü bile 2500 gücünde. Orası da çok tabi. Yani şimdi bir tane daha açalım ya. Tavşan istemiyorum. Başka bir şey var. Şeker neye geldi? Daha iyi en azından. 2800 diyor. Olsun. Yine de benim şu an kullandığım petler etmiyor. Şu an taktığım petleri nasıl aldın diye soracak olursanız bir tane server'da bir tane adam pet istemiştim. Adam bana bunları vermişti. Bayağı iyi bence. Bence sizce de. Sizlere göre de çok iyi. Neyse. Devam edelim. Böyle görmüş olunca. Ahtapot eldiveni aldım böyle. 7 milyon 7 milyon geliyor bursuz. Şu eşyalarda bu zindanda sarılma arttırıyor. Bu da uçuşta hızlı koşmamı çalışıyor. Bu da daha iyi vurmamı sağlıyor. Bu da daha %15 şansı daha iyi evcil hayvan çıkarmamı sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Onları da yükselttim. Devamını isterseniz tabii ki de onları da yükseltiriz. Şimdi en son dövebildiğim boss'a gelelim. Ben aslında burayı tam olarak bitirmeden oraya geçtim. Nasıl geçtim diye soracak olursanız bende 2x kupa vardı.
Bu 25 milyar istiyor. 50 milyar olduğu için 50 milyar 50 milyar, ben de 40 kere boss döverek 2 trilyonluk kapıyı açtım. Bunu da dövmeme gerek kalmadı görmüş olduğunuz gibi patronu. Patronu da görürsünüz yani nasıl bir patron, hiç patrona benzemiyor. Neyse biz CEO'yu dövelim bakalım. Ya evet, CEO'yu dövelim bakalım. Hangi CEO'sun? Hangi şirketin CEO'su bu acaba? Neyse dövelim. Gel hadi gel vur. CEO'ymuşsun. O kadar güçlüsün bak. Tak tak. Sen bana normal eldivenle vuruyorsun. Ben boks eldiveniyle dövüyorum. Tabi orası da var. Burada görmüş olduğunuz yumurta 400 milyon, daha çok daha ucuz buradaki yumurta. Onun dışında başka ne vardı? He, Rebirth attım mı? Galiba atmadım. Buradaki ağırlıkların görmüş olduğunuz gibi en sona aldım ahtapot ağırlığı. VIP şey 13 milyon. Biraz OP ama bizde VIP yok. Boş verin. Ve görmüş olduğunuz gibi şu an gücüm 50 milyar oluyor. Bu oyunun devamı gelecek. Bunun için bekleyin. Bir sonraki videoda tahminimce şu eşyalarda en iyisi olmasa da en iyilerini böyle hep takarım. Yani iyilerinden takarım. Bir sonraki bölümde Dungeon'da daha çok kasarız. Bu bölüm Dungeon'a girmedim görmüş olduğunuz gibi. Bir sonraki bölüm ama dediğim gibi girelim. Şu makinede de belki bunlar biraz upgrade yapmıştım. Niye maksimum ya 340 elmas diyor toplam. Bayağı çok. Neyse dediğim gibi. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki Punch Simulator videosuna görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.